Türkiye'nin en son best model'ı geliyor. Sadece Türkiye'de best model olmadı. Best Model of the World'de de dünyada da birinci oldu. Onur Seyit Yaran geliyor alkışlarla. Evet, oradan bir kız arkadaşımız bayağı buradayım diyor. Buradayım diyor. Nasılsın? Onur'du değil mi?
İyiyim. Evet.
Onurcuğum, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Bir daha sen söyle, bu sene ne zaman düzenlendi ve...
Önce 12 Ekim'de İstanbul'da düzenlendi Türkiye yarışması.
Evet.
Orada birinci oldum.
Evet.
Orada Türkiye'yi temsil etme hakkı kazandım.
Hı hı.
Sonra World'de 3 Aralık'ta, yani 2 hafta önce.
Evet.
Şu anda çünkü 16 Aralık'tayız. <laughs> Değil mi?
Sonra ne oldu?
Sonra da birinci oldum. <laughs> Çalışıp geldim.
Konuşurken insan bakarken bir gidiyor tabii haliyle ya. <laughs> Adamın ses tonu da etkileyici, bir garip bir şey var adamda. Vallahi garip bir şey var. Böyle anlatıyor. Sonra 2 Ekim'de düzenlendi. 4 Ekim civarı zaten ben hazırdım. <laughs> Evet, güzel bir şey bu. Auran, enerjin güzel yani. Onun için söylüyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Ne yapacaksın bize şimdi? Hadi bakalım.
Yürüyeyim, bir şeyler yapayım.
Hadi en yakışıklı, seç en güzel, hadi bakalım. Hadi bakalım sahne senin. Şimdi ne yapacağım bakalım, hadi.
<laughs> Şöyle. Evet. Buradan. <laughs>
<laughs> Abi bizim bu program biraz er meydanı.
Evet.
Gerçekten de. Ne yapmak istiyorsun ileride? Neler yapmak istiyorsun?
Oyunculuk yapmak istiyorum.
Oyunculuk.
Dizi sektörüne atılmak istiyorum.
Evet, dizi sektörüne. Zaten Best Model'ı kazananların hiçbirisi modellikle devam etmedi. Herkes.
Yani evet.
Evet. Eğitim alıyor musun?
Evet, başladım eğitim almaya da.
İzlediğin diziler hangileri? En çok hangi dizileri izliyorsun mesela?
Tabii ki evet, Çağatay Ulusoy'un dizisini izliyorum.
Çağatay Ulusoy.
Aynı şekilde başka bir Best Model Kıvanç Tatlıtuğ'un dizisini izliyorum.
Kıvanç Tatlıtuğ. Evet, zaten hepsi Best Model. Çok acayip bir şey. Ben hepsiyle bu programı şöyle yaptım, biliyorsun değil mi?
Öyle mi? Biliyorum. <laughs>
Vallahi hepsi de oldu yani. Hani benden dolayı olmadı da oldular yani.
İnşallah. Evet.
Sen de olacaksın biliyorsun yani.
İnşallah abi. <laughs>
Onlar bile sonradan dönüp suratımıza bakmadılar, biliyor musun?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şaka şaka. Şaka şaka. Ünlü olunca tanıyacak mısın Beyazıt abine?
Estağfurullah.
Öyle gençliğine, güzelliğine güvenme. Kafayı bir koyarım. Buradan ne ağız kalır ne burun kalır. Ona göre. <laughs> Gel gel. Gel aslan kardeşim benim.
Ben sizi şöyle alayım mı? Yavaş yavaş. Kapanışı bir Zinet Salih potporisiyle beraber yapalım.
Tamamdır.
Bu arada ben hepinize her şey için çok çok teşekkür ediyorum. Tüm sanatçı dostlarım adına, ekibim adına program boyunca üzdüğümüz, kırdığımız, gücendirdiğimiz birileri olduysa hepinizden de özür dileriz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.